T L kasamıza geçiyoruz. yüz kırk beş bine düşmüşüz. Neydi? Sugar Bomb. Bakalım. Sugar Party, Sugar Rush, Sugar Land. Oyunun adı neydi? Candy Bonanza. Abi kendi Candy Palace var. Candy Tower var. Candy ile başlayan pragmatik oyunu ne var? Candy Stars var. Sunucu neydi onun? Evet Musin, günde oynuyorduk. Kazanç elde ettik. <clears throat> Sweet mi yazayım? Dur bakayım, yazmadan önce biraz şunu deneyelim de. Pardon, pardon. Pardon, pardon, yeni gördüm. Bir şey kaçırmadınız.
Tamam, anladım, bu değil de kendi yazdım. Birisi kendi bonanza dedi. Kendi bonanza. Oradan Volkan diyor. Oo. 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 Ulan. Vay anasını satayım. Fena bir şey ya. Aleykümselam Berberi, hoş geldin.
Abi gemileri yaktım. Hadi bakalım. Bilmediğim, ilk kez gördüğüm bir oyunda. Oo. Oo hadi. Hadi devam lan, devam et. Oo güzelsin. Güzelsin. Harikasın. Harikasın. Ulan güzelmiş bu oyun ha. Sevdim. Abi orada var ya, bir devam ettirebilsek var ya. Bu oyun neler yapacak neler ya. Abo! Anasını satayım. Ulan! Ananı avradını satayım. Yapıştır gelsin be. Ya yapıştır gelsin be. Abi bu neymiş ya? Vallahi güzel abi. Bu oyun güzel. Bu oyunu sevdim. İyi simgeleri. Vay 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 vay. Keki yakaladık. Keke kırk beş bir yer.
Hadi bakalım bir kere daha satın alma deneyelim. Abi Sweet Bonanza'nın şu çarklı Sweet Bonanza'nın adını bir yazarsın Volkan. Ben yorumlara bakmıyordum yazdıysan. Şu adını bir, bir daha yazabilir miyiz? Siktir ulan. En güzel simgeyi kaçırdım. Of, uzatma mı veriyor? Abo! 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 Ana yeşil de açılır. Yeşil de açılır. Ananı satayım. Yapıştır gelsin be. Yapıştır gelsin be. Abi bu ne ya? Abi ben bu oyuna bayıldım ya. Bayıldım ya. Ananı avradını satayım. yüz yirmi sekiz x'e kadar çıktı. Daha çıkmıyor. Daha çıksa anasını belleyeceğiz. Ulan rekor oyunu mu olacak lan? Güzel bir para da devam etse rekor kazancımı, slottaki rekor kazancımı bu oyunda alacağım. Ulan hadi başa bir jandarma. Yapma be. Başa bir jandarma. Vay arkadaş. Vay arkadaş. İki spinde de güzel para attı. Ulan helal olsun be. Vallahi helal olsun ya. Sevdim bu oyunu be. Vallahi güzelmiş ha. Anasını satayım. Daha güzel para verebilirdi. Çarpan yüz yirmi sekize kaldı. Daha da artsa var ya. Yani hep ikili yakaladı. İkili yakala yakalaya gitti. Bir şöyle bir dörtlese beşlese var ya. Öf. İçinden geçecek.
Başa bir A. Başa bir A. Harikayız. Harikayız. Başa bir yeşil. Anasını satayım. Ara kazanca bak. Öf. kırk sekizden mi aldık onu? Satın alıyorum. Tarih bugün müdür? Yok be. Oo hadi. Abo! Kazanca bak. Kazanca bak ya. Abi var ya. Lan iki çarpan abi. Simgenin değerine bak ya. Ona şaşırdım ha. Bir dakika lan. Ha bir ben neye şaşırıyorum ki? kırk sekiz K aldım ya. Para azaldı. Abi. Abi ben kırk sekiz bin liralık satın almışım. Ananı satayım. Abi. Ne yapmışım ben ya? Lan yanlışlıkla aldım. dört bin sekiz yüz falan sandım ha. Anasını avradını satayım ya. Abi yirmi iki K alıyorum. Abi kırk sekizi yanlışlıkla aldım lan. Yanlışlıkla aldım ya. Ben zannediyorum ki dört bin sekiz yüze otuz üç K attı. Abi ben dört bin sekiz yüze verdi sandım o otuz üç K'yı, o yüzden sevindim. Ah siktir lan, başa bir kek atsa var ya. Başa bir kek atsa var ya. Durdu abi, veriş durdu.
Başa bir tane K. Hadi oğlum, hadi yavrum, hadi. Hadi. En güzel simgelerini aç Rulet Fatih'ine. Yapma be. Abi vermeye gerek yok. iki yüz elli.